Maçka Teşvikiye'de okudum. Okulda bayrak çekilirdi. İstiklal Marşı okurduk. Hepimiz böyle o kadar hevesle okurduk ki çünkü bizi durmadan hocalarımız İstiklal Savaşı'nı anlatıyorlardı o tarihte. Hocalarımız çok mükemmeldi. Atatürk'ü, Cumhuriyet Savaşı'nı, İstiklal Savaşı'nı gayet güzel öğrenmiştik. Çok iyi biliyorduk yani. Öyle yetiştirdiler bizi. Teşvikiye'de doğdum. Orada büyüdüm. Genç kızlığım orada geçti. Babam güfte yazarı, şiirleri şarkılarda kullanmış. Müziğe de meraklıydı çok, ehli keyifti zaten. Annem müziğe çok meraklı, biraz sesi var. Abim üniversite korosuna falan devam etmişti, beni de götürürdü dinlemek için. Bunlar hep tesir tabii. Müjdat'ın sesi güzeldir, çok ilgili. Ailemin isteğiyle lüzumsuz bir evlenme yaptım maalesef. Mutlu olmadım. Çare arıyordum yani. Ayrılmak için bir çare arıyordum. Görümcemin kızı var. Şimdi vefat etti Suna. Dert yanıyordum, ağlıyor, anlatıyordum. Ne yapacağım, ne yapacağım. Seha abla dedi, gazetede ilan var dedi. Konservatuvar talebe alıyor dedi. Ay dedim, ben nasıl girerim oraya, hiçbir bilgim yok. Bir teşebbüs edelim bakalım, belki başarırsın dedi. İmtihan günü gittim. Çok kalabalıktı. Kazanacağımı hiç zannetmedim. Kazandığımı öğrenince çok sevindim. Fakat bu sefer eşimden izin almak mevzu vardı. Neyse onu görümcem halletti. Devam ettim. Bir sene. Konservatuvar bittikten sonra galiba beni benimsediler de ben bunun farkında değildim. Yani sesimin farkına vardılar ve ben bunun farkında olmadım. Fakat böyle bana özel bir şeyler yapıldı. Bizim son sınıfta konservatuvarın halk müziği bölümü vardı. Türk müziği bölümü de vardı, halk müziği bölümü de vardı. O bölümde sanatçı az olduğu için son sınıf öğrencilerini, kız talebeleri mecbur ettiler o koroya devam etmek için. Konser yapılacak. Biz konser için türkü öğreneceğiz. Biz 4-5 hanım o koroya devam ettik halk müziği korosuna. Benim halk müziğiyle tanışmam sadece böyle olmuştur. Ben talebe olarak oraya devam ettim ve bana solo konseri verdiler. Adnan Türközü diye bir Kayserili, Bünyanlı bir bağlama ustası vardı orada. Bana geldi, bacım ben sana bir uzun hava öğretsem okur musun dedi. Ben türkücü olmak istemiyorum. Türküyle hiçbir alakam yok. Türk müziği imtihanlarına girdim.
Türk müziği yapmak istiyorum. Bacım sen yine Türk müziği yap dedi. Öğren bir uzun hava dedi. Onu okutalım sana dedi. Çalıştım. Beni dinledi. Tamam olmuş bacım dedi. Aldı beni. Evvela Kolombiya'ya götürdü. Kolombiya beni dinledi, beğenmedi. Sonra sahibinin sesine götürdü. Madame Seta oranın müdürü. Tamam dedi, ben size uzun havayı okutturuyorum dedi. Geçmiş tarihte 5 kuruş plak başı. Ben 5 kuruşu falan düşündüğüm yok. Beğendiler ya, beni beğendiler. Okuyacağım. Yani Adnan Türkgözü'nü mahcup etmeyeceğim ya. Adamcağız uğraştı çünkü. Plak büyük başarı gösterdi. Ben de şaşırdım yani. Derken Madame Seta bizi tekrar çağırdı. Seha Hanım size dedi, birkaç plak daha yaptıracağız dedi. Paramı da yükseltti. Biraz daha yükseltti. Ve 4-5 tane arka arkaya oraya plak yaptım. Fakat ben hala türkücü olmayı düşünmüyorum. Bir an evvel Türk müziğine girmek istiyorum. Radyo sanatçısı olmak istiyorum. Radyoda imtihanlar açıldı bu arada. O imtihanlara girdim, kazanamadım. Çok mutsuz olduğum bir günde yani. Yine böyle hala ayrılığı düşündüğüm günlerden birinde böyle aklıma esti. Ben dedim gideceğim konservatuvar müdürüyle konuşacağım dedim. Açıkça anlattım. Ben para kazanmak istiyorum. Mezun oldum, işe giremedim. Radyo imtihanına girdim, kazanamadım. Bana yardım eder misiniz dedim. Evet tabii dedi, ederim dedi. Hiç unutmuyorum. Şerif Yüzbaşıoğlu'nu çağırdım. Batı Müziği Klasik Koro'nun şef yardımcısı imiş. Bu hanımı dedi koroya alacağız dedi. Var mı bir yeriniz dedi. Bir kişilik koroda yerimiz var dedi. Bana bir Ermeni hanımın adını verdiler. Git oradan bir araya bir şey öğren gel dediler. Bana Brahms'ın ninnisini öğretti Almanca. Geldim sadece o Almanca ninniyi okudum ve beni kadroya aldılar. Bazı şey çok zor oluyor, bazı şey de çok kolay oluyor. 2,5 sene Batı Müziği Korosu'nda çalıştım. Klasik Batı Müziği'nde çalıştım. Çok da sevdim. Çok sevdim. Türk müziği öğrendim 5 sene. 2,5 sene <laughs> Batı müziği. Bir de halk müziğine gittim geldim. Bir de plak da yaptım. İşler iyice birbirine karıştı. Bu sırada opera açıldı. Atatürk Kültür Merkezi Aydın Gün, Azra Gün'ün Ankara'dan İstanbul'a gelmesiyle oraya geçiyor koro. Olduğu gibi oraya geçecek. Ben o kadarına cesaret edemem. Yani sahneye çıkmak gerekiyor, rol yapmak gerekiyor. Beni o çok korkuttu. Fakat bu sırada halk müziğinde beni istediler. Ben balıklama <laughs> oraya atladım. Yani zaten tanıdığım bir yerde. Arkadan radyodan Neriman Tüfekçi, Nida Tüfekçi Ankara'dan gelmişler. Kadınlar Korosu'nu kuruyorlar. Neriman Hanım şef. Hamdi Özbay, Yücel Paşmakçı. Onlar hem radyoda çalışıyor hem konservatuvarda çalışıyorlar. Neriman Hanım sormuş, bizi tavsiye edebileceğiniz hanımlar var mı orada? Buraya radyoya alalım.
Koromuzda çok az hanım var, biraz kalabalıklaşsın diye. Onlar da benim adımı vermişler. Ve Neriman Hanım beni evine çağırdı. Konuştuk, Seha Hanım dedi, sizi çok methettiler, sizi koroma alıyorum. İmtihan falan yok, hiçbir şey yok dediler. Ben yine bedavadan, imtihansız oraya girdim. Biz Can Etili, ben, Perihan Mesudi böyle girdik. Kadınlar Korosu için girdik. Sonradan Yurttan Sesleri de bizi aldılar. Fakat bize 2 sene hiç solo vermediler. Sonradan bant doldurduk. Bant Ankara'ya gitti. Ankara'da bilir kişiler dinlediler. Solistlik yapıp yapamayacağımıza karar verdiler. Ondan sonra biz okumaya başladık. Yani bakın bu iş bu kadar ciddiydi. Bu kadar ciddiydi. Okuyacağım gün geldi. Notalarımla beraber gittim. Okudum. 2 gün sonra Nida Bey radyoya gittiğim zaman beni çağırdı. Dinle dedi kendini de. Dinledim. Şarkı gibi okumuşum. Bu çalınmayacak Seha dedi. Ve ben hiç alınmadım, hiç üzülmedim. Çünkü haddimi biliyordum. Yapamadığımı ben de görüyordum. Türk müziği gibi okuyorum. Yücel Bey'le görüştük. Yücel Bey de Kütahya Türklerini topluyor. Notaya alıyor. Kütahya Türklerinden bir program yapsak dedi. Yapalım Yücel Bey. Başka türlü dedim ben dünyanın saz parası veriyorlar, ışıklar yanıyor, stüdyo ayrılıyor. TRT bana çalışıyor fakat ben ona hiçbir şey yapamıyorum dedim. Çalınmıyor. Evime dönüyorum. O Kütahya Türklerinden Elif dedim be dedim. Kütahya'nın pınarları akışır diye. Şimdi çok tutulan çok güzel 4 türküyü hazırladım. Nida Bey yine odasına çağırdı. Ben zannediyordum ki Nida Bey diyecek ki Seha olmamış. Şimdi oldu Seha dedi. Ondan sonra arkası geldi artık zaten.
Elif'i dedim be dedim aman, kız ben sana ne dedim?
Arkadaşlar kendilerine gelen mektupları alıyorlar. Bana şu mektup geldi, şu dinleyici bu türkü istiyor, bu dinleyici. Bana ne mektup geliyordu ne bir şey geliyordu. Hiçbir şey gelmiyordu. Ve bana ilk defa bir mektup geldi. Manisa'dan. Diyor ki sesinizi çok beğeniyorum. Bir resminizi gönderirseniz çok seviniriz. Arkadaşlar hep resim yolluyorlar, yazıyorlar. Ben onları hep kıskanıyorum. Bir resim koydum. Şu resmi. Şu resmi. Gönderdim. Aradan epey bir zaman geçti. Biz yazın bu radyo arkadaşlarımız ve eşleriyle beraber Avşa Adası'na gidip çok ucuz bir pansiyonda yaz tatilimizi geçiriyorduk. İş taksimi yapıyoruz. Bana dışarıdan alışveriş düştü. Fakat dediler ki ya terliyorsun. Şöyle bir azıcık ince askılı falan bir şey yap. Deniz kenarında bir kız var dediler. Terzi. Oraya uğra. Oraya uğradım. Kızcağız sen terziymişsin, bana şunu diker misin? Dikerim. Kaç para dikersin? 8 liraya dikerim. 5 liraya olmaz mı? 6 liraya pazarlık ettik. Prova yapacak.
O sırada radyoda ben okuyorum. Bu Seha'da ne biçim isim dedi. Hiç öyle isim duymadım ben dedi. Niye öyle söylüyorsun? Benim ismim de Seha dedim. Hadi canım sen dedi. Ha bir tane Seha işte Seha Okuş var radyoda dedi. İşte o benim dedim. Olmaz öyle şey dedi. Pazarlık da etmişim ya. Şimdi ikinci pazara çıktım. Dönüyorum tekrar. Arkamdan bağırıyor. Seha Okuş, Seha Okuş. Döndüm baktım prova istiyor yapacak zannettim. Çok hoş bir hanım. Çok şükür Allah'ım dedi hanım böyle. Ben niye diyor dedim. Hanım denizde yüzen bir beye seslendi. İhsan, İhsan koş gel dedi. O bey, hanım da hanıma o hanım. Biliyor musunuz Seha Hanım, eşim dedi, sizin resminizi dedi cebinde taşıyor dedi. Nasıl mahcup oldum, affedersiniz dedim. Arkadaşlar hep yolluyorlardı. Sizin beyiniz de istedi. Biliyorum biliyorum dedi. Bey hemen elimi sıktı. Seha Hanım sizinle bir görüşeceğimi hiç düşünmüyordum dedi. Ve biz onlarla birkaç sene de ahbaplık ettik yani. Böyle de başıma bir olay geldi yani. Bir defa resim gönderdim. Bir kere.
Yeter artık. Yazdırdıklarıma cevabın olsun. İbrahim, duyuver, yazıver, gönderiver.
Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Gözlerimde kaldı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm.
Hep Türk müziği çalışmışım. Göğüs sesi çıkarmaya alışmışım. Halk müziği okumuşum. Göğüs sesi çıkarmaya alışmışım. Halbuki Batı müziğinde kafa sesi çok müracaat edilir. Hasretin de yandı gönlümüzde bu kafa sesi işe yaradı. Anlatabiliyor muyum? Yani her şey denk düştü. Ben hiç çırpınmadım. Bir tek Sabahattin Kudret Aksal'a yani konservatuvar müdürüne ricamdan başka hiçbir şey olmadı. Her şey kendiliğinden halloldu. Soruyor. Türkan Şoray'ın herhalde yardımcılarından birisi. Kim okuyabilir? Tuncer İnan benim adımı veriyor. Seha Hanım var diyor. Yapsa yapsa o yapabilir diyor. Yalçın Turay'a gittim. Dinledi beni. Tamam dedi. Alın bu notayı, çalışın. Öbür gün sizi burada stüdyoda bekliyorum dedi. Sonradan filmi görünce anladım. Zevkle okudum yani, onu biliyorum yani. Severek okudum.
Bir zaman türküler okudum falan da artık yaşım başım geldi diye bir aşağı yukarı 45-50 yaşına yakındım. Artık okumak istemedim yani. Çekilmek istedim. Tabii müdüriyet beni bırakmadı. Başka bir iş teklif ettiler. Öğretmen olur musun konservatuvarın halk müziği bölümüne dediler. O zaman kabul ettim. Öğretmenlik yaptım. Halk müziği öğretmenliği yaptım. Aşağı yukarı 20 sene kadar da öğretmenlik yaptım. Bu arada Müjdat okul açtı. Hala bana gelir misin dedi. Onu da kabul ettim. Bu okulla beraber öğretmenliği de kabul ettim. Orada da öğretmenlik yaptım. Ben anne değilim. Bir kere onlara hocayla beraber annelik gibi de, anneleriymişim gibi de hareket ettim. Bunu biliyorum. İçimden öyle hep gelirdi yani. Talebelerimin çok kusurlarına bakmamaya çalıştım. Onları genç olarak niteledim. Bazen doğruyu bıraktım, onlara Atatürk'ü anlattım. Cumhuriyet'i anlattım, İstiklal Savaşı'nı anlattım. Ne kadar etkilendiler bilmiyorum. Ama anlattım. İnşallah faydalanmışlardır.